Arkadaşlar bugün yine bugün yine ne amına koyayım, daha ilk video. FIFA oynayacağız. Abi piç filminin tipinde de meymenet yok ya. Şu sarı genç sarı genci alacağım abi. Ha. Bunu daha önce yapmıştım, oyundan attı ama. Tamam, buraları da ayarlamış. Şu kilomuzu düzeltelim bir. Ee, benim boyum bu kadar uzun değil. Tamam, böyle. Pozisyon. Forvet değil ya, ben orta saha hücum. Aynen saha ya. Evet. Yüze pek dokunmak istemiyorum. Sonra maymuna benziyoruz. Ben daha demin bir saç bulmuştum. Çok güzeldi ya. Hangisiydi ki acaba? Neyse arkadaşlar, ben bunu yapayım geliyorum. Abi gol sevinci de çok kararsız kaldım ya. Bu neymiş lan? Maymun. Salak hareketler yapıyor bak. Bu neymiş? Uçan kuş. Bu ne amına koyayım? Bu gol sevinci kimindi ya? Bir futbolcunu da hatırlamıyorum. Tamam. Amuda kalkı yapacağım abi. Aynen, tamam, bu olsun. <laughs> Çok güzel. Gol sevinci direkt duran top tarzı. Eller belde. Derin nefes. Parmak ucunda koşu. Bakalım. Eller belde sanki daha güzel ya. Hop. Tamam, bu da bu olsun. Koşu tarzı. T-Rex. Bunu varsayılan yapacağım. Tamam. Buna, bunlara da baktık. E ne yapacağım? İlerle. Yok, Fenerbahçe değil abi. Fener güçlü kaçar ya, böyle orta halli. Aa, Sivas. Memleketimin takımını seçiyorum abi. Maç zorluğu dünya klası. Devre süresi altı dakika olsun, tamam. İlk sezonda Avrupa transfer dönemi etkin. Görüşme katı katı. Tamam, gevşek olsun ya, çok da zorlamayalım. Tamam, ilerle diyelim. Heh. Tamam. Sezon boyunca saha dışındaki yaşam tarzına katılabilirsin. Alışveriş yatırımlar. Aa, yatırım da yapabiliyoruz. Daha demin şarkı çalıyordu arkadaşlar. Beni gösterdiği yere atladım. Maç içinde görürsünüz ödüller. Tamam falan fistan. on gün sonra takım arkadaşlarınla tanış. Tanışalım abi. Bir çalışma. Herkese hazır olduğunu söyle. Aktive tamamlandı. İlerle. Tamam, yaptım abi. Seç diyeceğim. Ha tamam, süresi dolmuş. Şimdi geri diyelim. İleri, ileri. Tamam amına koyayım, artık maç yapmak istiyorum. Görünümü değiştirir.
Bu neymiş? Başına buyruk, yürekli. Dominant. Tamam, ben başına buyruk olmak istiyorum hadi. Heh, sonunda ya. Arkadaşlar bakın tipim bu. Evet, sakallar falan aynı ben. Çok yakışıklı, aynı benim gibi.
Tabii efendim.
Aktiviteler diye bakalım bir. Üste nasıl çıkacağım ya? Heh, C. Ha, zaten şey yapamıyormuşuz. Bu arada Rıza hocam beni kadroya alsın. Son dakika. Tamam, bunları siktir et. Tamam, puan durumu. Uy, bu ne oğlum? Ha, Avrupa kotası şimdi. Bu turnuva gibi bir şey herhalde. Neyse ilerle. İlerle ilerle ilerle. Dostluk maçı aynen bunlar. Tam maç yap diyeceğim. Ben oynatmadı mı? Ha. Kaçıncı dakika? seksen iki. Takım olarak mı oynasam, kendim olarak mı oynasam? Bunu güzel eklemişler. Kendim olarak oynayacağım abi. Bir gireceğim bakalım. Çok bonus hedef ulaş gelişmiş. Ne diyor teknik teknik tamam. Hiçbir şey anlamadım ama geçecek neyse.
Senin kafanı sik.
Time, and this is his professional debut, Stuart.
Uy. Abi şu karizmayı keser misin ya?
What a moment this is. He'll be nervous, but he'll also be excited.
Oğlum saçı şeyde farklı duruyordu. Maç renginin altı nokta
He just needs to get out there and get a good couple of early touches.
orta başarı ne yaz? yüzde kırk yap.
Let's hope he does well.
Dur yanlış yaptık lan. Ee, tamam ben bunu istiyorum. Oğlum E S C basılı tutuyor. Tutuyorum. Allah Allah. Salak mıdır nedir bu oyun ya?
And support available.
Tamam. Neredeyim lan ben? Ah oradayım bak.
And that is how to nullify the opposition.
Bak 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 bana bak of. Heyecanlandım. Ver bana abi. Bir daha ver. Çok güzel. Lan bana versene.
Samu Saiz.
Piç. Ver bana ver.
Now.
Of abi pasın güzelliğine bak. Ne oynuyorum lan.
Still pushing for what could be a winner.
At bana abi. At lan at.
Players waiting in the centre.
Kamera açısını değiştireceğim abi.
Disappointing for the players on the...
Neyse kalsın abi böyle ya. Atak yiyoruz.
It's a perfect challenge.
Evet at bana. At bana kardeşim. Harikasın. Of abi pasın güzelliğine bakar mısın ya?
And the counter chance looks very real.
Ha oraya gitmemi istiyor oyun. Benim bölgem orası.
Defenders need to cover.
Yok abi ben oraya gitmek istemiyorum.
Well, it looked highly promising, but it came to nothing in the end.
Hadi oğlum bana pas atın ya.
And just five minutes remaining.
Çok atak yiyoruz abi. Bu nasıl takımdır ya? Nerelere geldik? Şimdi topu kapayım da sen gör.
Cauley Woodrow on the scent of a winner late in this game.
Benim adam niye altına sıçmış gibi koşuyor ya? Sola doğru gitmemi istiyor.
Delivered into the box.
And after the cross, a tremendous block.
Ver abi. Ver bana kardeşim. Ya oynasana ya.
Read it superbly. What can they do from here?
Salak ya. Senin yüzünden reytingim düşecek. Oyna bana.
Fine reading of the situation.
Kaç lan kaç lan. Of abi pasın güzelliğini kestim mi peki?
Gradel.
Güzel pas. At bana. At bana bir daha.
Thumped clear.
Ya salaksınız ya. Vur kafayı. Çok güzel. Buradan bir şut gelir mi? Kaybettik. Ver bana.
And he's lost custody of the ball here.
Çok güzel. Ver bana. Ver bana. Lan bana versene.
Options in the centre. Size.
Lan oyna bana, bana oyna.
Real chance.
Az siktir be.
But the goalkeeper has outdone himself with that save.
Oyna bana abi. Top istiyorum.
And the substitution will occur now.
Nasıl isteyeceğim?
And over it comes.
Aha.
Well, they're going to be very cross with themselves because that was a wasted opportunity.
Kalenin içine girdik amına. Bu arada koldan değil arkadaşlar. Klavyeden oynuyorum. Ah lan belki kaleci atar dedim de atmadı ya.
Berry.
Oğlum at lan bana. Oğlum şu takım niye basmıyor ya?
Campbell.
Nasıl bir takımdır bu ya? At bana hacı.
But he was in the right place to intercept.
At bana kardeşim. At bana. Bak. Abi bak oyunu fena açıyorum. Bir daha at bana.
Still on the lookout for the goal that could be so important at this juncture.
Bana bir daha at. Bana bir daha at. Vallahi golü ben attırdım ya.
Goal! And is that going to be the one that wins it for them?
At. Bakın arkadaşlar atan
Has every chance, and the fans are lapping this up.
atan gelişimine bakın ya. Aman koyayım sanki Şampiyonlar Ligi kazandınız. doksanda attık arkadaşlar.
Well, back underway, and one nil it is.
Şimdi dur.
Let's see what happens next.
altı nokta beş istemişler herhalde. altı nokta altı yaptım. Evet topu kaptım yine. Bir daha bana ver kardeşim. Lan versene. Ver bana, çok güzel. Bak abi kusursuz oynuyorum ya.
Rosa.
At bana. At. Ah be. Lan gelmedi ya.
If they can score again from this corner, it probably would be the end of the story.
At bana, bana at. At bana kardeşim. Bu yanımda öküz var, öküz.
Over it comes.
Lan oğlum bu benim adam niye kalenin içine giriyor hep ya? Dur şut çekme, offside'dayım. At.
It's an opportunity.
Lan seken topa vururdum ya.
Terrific piece of anticipation.
Gelmedi ki. Evet şimdi. Evet maç bitti.
And the referee says that is all for today.
Benim sayemde kazandınız amına. Aa geldik soyunma odasına. Teknik direktör rating. Görevlerin ikisini yapmışım. Bir tanesini yapamamışım. Karakter. Bu ne? Buradan bir şey seçebiliyoruz mu? Tamam. Aha. Güç, dayanıklılık, reaksiyon. Buna verebiliyor musun? Aa verdim.
E niye düştü amına koyayım? Neyse tamam. Modeller, profil. Pozisyon orta saha. Merkez ofansif orta saha. Tam çık. Defans. Bakalım. Tamam hocam, ona da onu verdim. Ben bunları neye göre veriyorum anlamıyorum. Top kontrolü. Tamam, buna da bunu ver abi. Ha, hepsine bir tane mi vereceğim? Aha. Tamam. Bunu da oynayacağım abi. Bir dahaki maç Karagümrük. Lig maçı. Ee, takım olarak mı oynasam ya? Kendime daha çok pas atabilirim öyle olursa. Takım olarak oynayacağım. Dur bakayım. Bir maçta böyle deneyeceğim. Olmadı. Hepsini şey oynarız.
And time for the change now.
Tamam. Evet baba yine girdi oyuna. Aha şimdi bütün takım bende. Ama kendimi de görebiliyorum. Tamam. At abi.
Patrick Ulvestad.
Sadece kendime atacağım. Ver abi.
Samu Saiz.
Tamam. At abi. Aç ortayı.
A cross there that was decidedly ordinary.
Tamam sorun yok, sorun yok, sorun yok.
And collected tidily. He had plenty to think about.
Oğlum takım olarak oynayınca benim kafam karıştı ama şu an. Ana maç hedefleri bug'da kaldı.
Travis. In behind for him to chase. Well, terrific defending to stop them progressing.
Tamam oyna. Oyna abicim. Enes Özdemir verdi. Hayır pardon, Vurmaagbey. Faul değil mi amına koyayım ya? La oğlum şu maç hedefleri bug'da kaldı ya. Enes'ten güzel pas.
Can they fashion something? They need a goal.
Gradel. Ah ya, fake atayım dedim de olmadı.
Well, didn't go to plan in the end.
Oğlum bok gibi oynadık lan.
Well, here's some transfer news you want to hear all about.
Bak, bence kendin olarak oynayınca daha güzel oluyor ya.
Carvajal has completed his move to Chelsea.
Well, I think it's a good move for him. He has great ability, but needs to be that little bit more consistent.
Evet şimdi Edun.
I'd say it's a fair price as well.
Keşke karşı takımın adını atsaydım ya. Sadece benimkiler görünmese.
Can he finish them off?
Hayır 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 hayır.
It's come off the keeper.
At Enes'in önüne.
Well, they can keep possession of it now.
At abi. Harika. Lan şu maç hedefleri bug'da kaldı ya.
Counter-attacking, very much an option.
Çok güzel pas. Ya ananınki ya.
But a shocking pass, really.
Ben niye takım olarak oynayı seçtim ki acaba?
Brereton.
Neyse. Bir maçtan bir şey olmaz herhalde.
Trying to really get at the opposition here.
Oğlum bu lavuklar nasıl koşuyor?
Well, it wasn't a productive cross.
Amına koyayım, kendi kaleme topukla gol atacaktım ha.
And it's gone by change.
Oyna.
Can he deliver it with accuracy?
Vur lan. Tamam. Evet, N G.
Well, it comes down to the final five minutes.
Benim adam nerede ya? At abi. Ya Hakan vereceğim pasa sokayım ya.
Tremendous intuition to win it back.
Hay amına koyayım.
Good vision. Can he get onto this?
Alamadım. Evet iki yiyeceğiz galiba.
Flinging himself at it, the keeper.
Helal lan kale.
Well, having been awarded the corner, they'll no doubt look to have put the issue beyond all doubt.
Abi kendime top atamadım ki ya. Salaklık yaptım.
Not the best clearance.
Vur kafayı. Ananınki. Hop.
Oh, tremendous block.
Tamam. Enes Özdemir verdi. Ya of.
That's a very fine piece of tackling.
Kay amına koyayım.
And there it is, a penalty given and a chance perhaps for them to finish this off.
Sokarım. İyi sarıyor.
And it has been judged to have been a bookable offence.
Bakın şimdi arkadaşlar nasıl çıkarıyorum.
Well, I think the ref...
Tüh lan.
Goal! Taking aim from the spot and finding the target.
Dedim ortaya vurur. Geç ya geç. Ya şu şeyde bukta kalmış zaten.
So back underway with the scoreline standing at two nil.
Dikkatimi dağıtıyor ya. Heh, evet bir de top kaybettik. Harika oldu. elli sekiz oldu Sivas.
Crossing possibilities.
Tamam.
The cross didn't beat the first man.
Ver abi. Ver abi. Ya senin bu takım niye pas veremiyor ya? Bundan sonra hep şey
No problems grabbing hold of that one.
sadece kendim olarak oynayacağım.
And one minute of stoppage time has been added on.
Oyna abi. Benim adam nerede ama?
Samu Saiz.
At abi sağa.
Ulvestad. Good visualization and execution.
Evet, Vurmaagbey gidiyor. Vurmaagbey. Vurmaagbey girdi içeri, vurdu.
Will he finish?
Vur lan.
Still alive.
Gole bak.
Not finished yet.
Gole bak, Allah çarpsın gole bak.
Not quite yet. Still excitement left in the game.
<laughs> Oğlum o ne saçma gol oldu lan öyle ama güzel attım ha. Golü, golü saçmalığına bakın arkadaşlar bak.
Well, here it is again, and I feel a bit sorry for the goalkeeper.
Bak bak.
He makes a good save to start with, but where are his defenders following in? Instead, it's the attacker who's alert.
<laughs> Ulan ya.
He gets to the ball first, and it's a good finish.
Vurmaagbey ilk golünü atıyor kariyerinde. Yine doksanlı attık lan ama yenildik yine. Ah be lan.
And there goes the final whistle, much to the disappointment.
Keşke yenseydik bir de var ya. Bu arada bu videoda şey yok arkadaşlar. Webcam yok ama bir dahaki videoda açacağım. Bayağıdır da açamıyorum bu arada ya. Şimdi puan durumu Sivasspor. Ha tamam buna koyayım daha puandaymış. Kaç? Dakika yetmiş beş. Almış beni bir dakika. Bir dakika. Takım olarak değil ya. Kendim olarak oynayacağım abi. Takım olarak da şey oyun ya. Kendimi karıştırıyorum. Evet.
So a personnel change then.
Yine sonradan giriyoruz oyuna arkadaşlar. Aha. Dur. Benimle alakası yok abi bu golün ya.
To take the lead.
Dakika yetmiş beşte gol yiyorsunuz ya.
There it is. The deadlock has been broken.
Ayağıma top gelmeden gol yedik ama.
Wondered if a goal would arrive. Well, now it has.
Tamam at bana. At bana çevireyim maçı at.
And will there be a response now?
Bir dakika benim mevkim ne? Antrenör. Mevkimi göremiyorum ben ben.
What a big moment in the dying embers.
Neyse tamam.
Will it prove decisive here?
At bana. Lan atsana. Oğlum top bekliyorum ya.
Gradel.
Ne piç adamsınız.
Moving the ball forward with purpose. Possession changing hands.
Bundan sonra kendi başıma oynayacağım amına. At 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 at. Oğlum bu piç niye bana pas atmıyor?
Chance to play it in.
Aç ortayı.
Well, trailing here, but a corner it is.
Aç abicim ortanı.
Trying To pick out a teammate. Well, really, it had to be further away from the keeper.
Ya salak ya. Top gelmiyor ki bana ama. At abi. Lan beni sağ kanada koymuş. Hadi ya.
Well, Manchester City have long ago identified their target, and now they've got their man, Stuart.
İlerleyemiyorum da. At. Heh. Sonunda bir topla buluşabildim. At bana kardeşim bir daha. At önüme.
Yes, it's an exciting move for him, and hopefully...
Wonderful chance!
Uf.
And a goal to level them up late on here.
Oğlum fena attı ha. Ben atmış gibi sevindim yani.
Just look at the reaction.
Evet.
Well, as you can see, he hits this with so much power, but just look at the follow-through.
Orada kaçıyorum ama bana atmıyor. Neyse.
So athletic.
En azından beraberliği yakaladık.
That's a dynamic strike.
Şimdi maçı çevirme vakti arkadaşlar.
So back underway. One goal apiece here.
Hadi oğlum ya. Oğlum takım niye basmıyor? Adam top çeviriyor orada. Ben tek başıma basıyorum.
Ozdoev.
Tamam dur. Ver bana, ver bana, ver bana. Bana ver. Oyna. Çok güzel. Oyna bir daha aradan. Çok güzel pas. At.
Samo Saiz!
Az siktir ya.
And that's sound goalkeeping.
Oğlum oyunu çok güzel açıyorum ya.
Well, this corner could be pivotal.
Ama bana geri ver dönmüyorlar işte.
It might represent their last chance to get in front in the dying moments.
Vur. Ya aha.
Determined block.
Az siktir ya, gelmedi. Evet, bu maç ilk maçımızı bir bir bitiriyoruz arkadaşlar.
And that is that. The final score here. And
Maç yap diyelim. Abi beni sonradan sokma şu oyuna ya. Yuh, dört sıfır ne? Allah Allah. Evet, Vurmaagbey seksenden sonra ne bok yesin ve dört sıfırdan maçı çevirsin yani.
substitution then.
Evet.
Let's see how it affects the match.
Çık barajdan ya. Daha beşi yiyek amına.
And delivered towards the back post.
Evet. Enes aldı topu.
Just unable to take advantage of that developing situation.
Gidemedim ki, adam yok.
Ball's gone.
Dedim belki geçer ya. Vurmaagbey. Abi bizim forvet nerede ya?
Their possession game just not working properly today.
Ortaya atacağım, ortada adam yok. Dur bir dakika. At bana. Forvet ben oldum amına.
Can they hit on the break?
Çık. Ya of, çok kötü oynadım bu maç ya.
The counter-attack came to nothing.
Zaten dakika seksen üç olmuş.
Right now. Oh, showing excellent vision.
Kale açıl kale.
Great reflex action.
Antalya'dan dört diyoruz ya, şaka gibi.
Well, that should have been a...
Aç şu salağı. Ver bir daha önüme.
Just five minutes remaining.
Ver bir daha önüme. Çok güzel.
And he's in.
Vurmaagbey gidiyor. Vurmaagbey. Vurmaagbey.
Will he?
Vurdu topa.
Oh, good save.
Kaleciye. Keşke ayak içi vursaydım ya. Ah lan. Vur.
Playing it in.
Gol. Gol.
Well, he made great contact with that one, but the goalkeeper had his own ideas.
Ananı sikeyim ya. Peş peşe tehlikeli atak yapıyor Enes.
Well, increasing the pressure, another corner it is.
Vurmaagbey. Hep karıştıracağım arkadaşlar. Vur.
Relatively straightforward to mop up defensively.
Lan tüh ya. Ver. Bana ver bana. Oyna aradan bana.
Now, who can he play it to?
Oyna aradan bana.
Samo Saiz.
Oyna. Çık dışarı.
Can he put it away?
Lan çıksana bana.
And the quality of pass needs to be a bit better.
Ya salağın çocuğu ya.
Mal, Allah çarpsın mal ya.
Reina.
Bir tek ben koşuyorum takımdan.
Now with Toprak. Space here on the flank.
Evet, Vurmaagbey gidiyor. Vurmaagbey. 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 Amına koyayım ya.
And
Amına koyayım, rezerv lige düştük. İlerledik. Beni kadroya alması lazım bunu. İyi akşamlar. Son zamanlarda takım ben hiç memnun değilim. Şu an ilk on bire almayı bilmiyorum. Geçtim diyelim kadrodaki yerini geri kazanan her an.
Two thousand years later.
Bunun için tamam. Amına koyayım, pas atmıyorlar ki hoca. Ya o tam maç yapalım abi. Yine mi takım olarak? Aha, üç sıfır öndeyiz lan. Evet. Kral sahalara geri döndü. Bir rezervlik yaptı. Tam neredeyim? Ha, sağda. Aşağıda.
well, nicely cut out. Now what can they do with the ball?
Tamam oğlum, bak üç tane atmışsınız, bana pas atın artık. At bana kardeşim. At.
Isaac Kofi.
Ya o. At abi.
It's there for him. Able to get his body in the way.
Bana atsana.
The verdict is offside here.
Abi bu oyunda pası hangi tuştan istiyorsun? Aa, Giresun kırmızı görmüş. Ben de diyorum nasıl üç tane attı. Mal ya. Çok güzel pas. A ya onu gol yapacaksın artık ya.
Samu Saiz. And given away.
Abi çok müthiş pas attım ya.
Five.
At bana.
Saiz.
Amına koy. Ananı satayım ya.
Goalkeeper in charge of the situation.
Kaleye sokacaktım onu var ya. Keşke bir iki adım daha gitseydim ya.
Corner kick played in.
Vurdu. Ananı satayım.
Oh, off the bar.
Well, he met it so well, but he couldn't quite get the placement right.
Direkten döndü ya.
A bit unlucky, really.
Oğlum pozisyona bak ya. Ya bu kadar da şanssızlık olmaz ya. Vallahi billahi ya. Onu gol sayıyorum arkadaşlar. Sokarım. Daha önce umurumda değil ama. Maçı bitirme ya.
And so the final whistle here.
Of abi.
The visitors come out on top, Stuart.
Bir hazırlık maçında gol attık ha.
Well, I've been...
Bu maç gol atacağım artık ya.
Well, they have elected to go to the bench at this stage of the game.
Mevkim neydi ki? Mevkiye bakmadık, unuttuk amına. Ha, sağ merkez orta saha. At abi. Harika.
Çiftçi.
Ya o hakem ya.
It was a foul, but good use of advantage by the referee.
Ne yapıyorsun sen ya? At bana.
Really a very poor ball.
At aradan. Ağzına sıçayım ya.
And the counter-attack is on.
Lan bir top gelmedi ya.
Options available.
Daha merkez orta sahaydı abi. O yüzden buralarda bir yerde kalmamız lazım.
Difficult to stop him.
Benim reytingim niye düştü yine? Bir şey yapmadım ki.
And a throw-in it's going to be.
Ya Rıza Hoca vallahi futboldan anlamıyor ya.
They've decided that now is the time to go to the bench.
Oyna. Oyna, boşluktayım, oyna.
Dicing with a bit of danger here.
Ya nasıl bir yapay zekadır bu? Oyna lan, bana oyna, bana bana. At şu aradan bari bana.
And it comes down to the final five minutes.
Lan atsana. Amına koyayım, sonunda atabildin.
Musa. Çiftçi.
Ya o çiftçi yapma ya.
They've given it away.
Mevkiye geri dönmeyince puan mı kırılır?
Ruben Ribeiro.
At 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 at.
And intercepted there. Could reduce the deficit.
At bana kardeşim, arkası.
Really important tackle.
Arkası. Attım pasımı abi. Koşuyorum şimdi.
Now can they counter clinically?
Koşuyorum şimdi. At. Lan at at bana at. Ya Allah çarpsın mal ya, mal mal.
Couldn't find. Has it.
At bana koçum. Çok iyisin. Attım sana aradan.
Samu Saiz.
Ver bana bir daha.
Can he put it away?
Uf, asisti yaptık sonunda ya.
If there were any remaining doubts, that will settle the issue.
Abi bana oynasa var, ben çok şey yapacağım da. Bak abi golün güzelliğine bak.
Well, as you can see, he beats the defender so easily with a change of pace, and then it's a decent finish.
Bak aradan çok temiz oynadım ya.
That's a very good goal, you have to say.
Harbi fena oynadım yani.
And there goes the final whistle.
Uf, gol attık. Oğlum hep doksanda atıyoruz ha.
And the home fans are
Neyse arkadaşlar, biz bu bölümümüzü burada bitirelim. Ee, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Videoyu benim kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.